Merhabalar, mutfağım ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tuzlu ve kaşarlı pankek tarifi paylaşıyorum. Yapıp ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yapımı çok kolay ve çok lezzetli bir tarif. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ilk olarak çırpma kabıma iki tane yumurtayı ilave ediyorum. Üzerine bir yemek kaşığı toz şeker. Bunları güzelce çırpıyorum. otuz saniye kadar çırptıktan sonra içerisine sütünü ilave ediyorum. iki su bardağı süt. Bu arada kullandığım bardak ölçüsü iki yüz elli milim. Onu da ilave ettim ve tekrardan çırptım. Şimdi içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, iki su bardağı un, bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Şimdi bunları da güzelce hamur, yani un tamamen topaklanması gidene kadar çırpalım. Şimdi gördüğünüz gibi tamamen karıştırdım. Şimdi içerisine bir kase rendelenmiş kaşar peyniri. Kaşar peyniri iste-, koymak istemezseniz lor peyniri de kullanabilirsiniz. Bir şöyle yarım demet de maydanozu ince ince kıydım. Bunu da ilave ediyorum. Ve tekrardan çırpma teliyle karıştırıyorum. Şimdi bunu da karıştırdıktan sonra artık hamurumuz hazır. Şimdi ocağıma tavamı aldım. Yüksek derecede ocağımda tavamı ısıttıktan sonra altını kısıyorum. Ve böyle şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağını ilave ettim ve fırçayla her tarafına sürdüm. Şimdi şöyle küçük bir kepçe kullanacağım ben. Dilerseniz kaşıkla da yapabilirsiniz. Şöyle küçük kepçemizle birer kepçe olacak şekilde harcımızdan döküyorum. Bunu yaparken ocağımızın altını kısık dereceye almamız gerekiyor. Yoksa hamurlarımız yanar. Şimdi şöyle hepsinden döktükten sonra şimdi hamurumuz kızardı. Arkasını çevireceğiz. Ben burada çevirirken biraz zorlandım ama Kamerayla çektiğim için ve alanım kısıtlı olduğu için bu şekilde zorlandım. Gerçekten yapımı çok kolay. Şimdi bunları ters çeviriyorum ve diğer tarafları da pişene kadar bekliyorum. Şöyle şimdi size, size de göstereceğim. Bakın yumuşacık oldu. Diğer tarafı da bu şekilde pişti. Şimdi tekrardan koyuyoruz. Bu şekilde yapıyorum ve ben her pankek koyduğumda tavamı tekrardan bir tatlı kaşığı sıvı yağ ile yağlıyorum. Şimdi size hızlı çekimde de göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yağlıyorum ve hamurdan kaşık yardımıyla böyle ilave ettikten sonra arkalı önlü pişiriyoruz. Şimdi ben bütün hamurumu pişireyim. Şimdi ben gördüğünüz gibi hepsini pişirdim ve hazırladım. Şimdi size içerisinde göstereceğim. Gerçekten çok güzel oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.